Tıytıy. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için kelime avı oyunu hazırladık. Bu oyunumuzda elimizde
Kelime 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 kelime
Evet, kelime, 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 kelime avı. Bu oyun için şöyle halkalarımız vardı elimizde. Bunları kullanıyoruz. Sonra ben yere yuvarlak halkalar çizdim. Onların ortasına da kelimeler yazılı olan bir halkalar çizdim. Bunların altında puanlarımız var. Ee, çocuklar e, Sina ve Efe elindeki halkaları bu yuvarlakların üstüne atmaya çalışacaklar.
Çok merak ediyorum.
Attıkları zaman e, eğer Yuva, halka yuvarlağın içine gelirse, burasına gelirse ya da burasına gelirse gelecekler. Bu kağıdı alacaklar, üstündeki kağıdı alacaklar, okuyacaklar ve altındaki puanı söyleyecekler. Biz de hemen puan tablosuna bunu yazacağız. İki tane rakam geldiği zaman hemen küçük bir toplama işlemi yapacağız ve oyuna devam edeceğiz. Bakalım oyunun sonunda kim en çok kelimeyi okumuş olacak ve kim en çok puanı kazanmış olacak. En çok puanı alana Ee, bir sürprizimiz var. Bakalım ne olacak? Anladınız mı oyunu?
İnşallah ben kazanırım.
Anladınız mı oyunu? Evet, harikasınız.
İnşallah ben kazanırım.
Ve e, şunu da söylemem gerekiyor. E, ben bugün yerdeki yuvarlakların içerisine kelime olarak ayların adlarını yazdım. Bakalım çocuklar ayların adlarını okuyabilecekler mi? Ben yerime geçiyorum. Siz de yerinize geçin.
Ekim.
Şu çizgiyi geçmemeye çalışıyorsunuz.
Anne. Anne bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben şu mor şey var ya, mavi üstündeki şey.
Evet.
Onu ben okudum. Ekim.
Tamam, devam edin. O zaman şimdi halkayı atmaya çalışıyorsunuz. Evet. Bir, iki, üç. Fırlat. Gel Efe, al halkanı. Sina'cığım sen de gel al. İkiniz de atamadınız. Hadi bakalım. E, aa, evet Efe, birazcık daha dikkat edersen bir üstüne gelince kabul edeceğim.
Ya. Ne? Ya.
Olmadı, çek. Halkaları çek. Harikasınız.
Ben ben
Fark etmiyor.
Oo!
Evet Efe gel oku bakalım. Ne yazıyor?
Ekim.
Bekle Sina.
Kaç?
Ekim altında.
Beş.
Çek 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 çek. Ekim'i göster arkadaşlara, bir kere daha oku.
Ekim.
Kaç puan verdi Ekim sana?
Beş.
Tamam, harikasın. Ben bunu aldım.
Attım ben.
Efe'ye beş yazdım.
Ana attım.
Sina ve Efe yerinize geçin şimdi.
Ana attım ben buraya.
Sen de mi attın? Tamam Efe bekle. Efe bekle.
Kaçmış?
Efe bekle.
Beş.
Önce üstündeki yazıyı okuman gerekiyor.
Beş. And Temmuz.
Göster. Göster.
Temmuz.
Temmuz sana kaç puan verdi?
Beş.
Harika. Al bakalım.
Ben de attım.
Şimdi, şimdi, şimdi sakin oluyorsunuz. Sakin Efe'cim, Efe'cim sakin.
Ya.
Şimdi bekliyorsun. Sıra sıra atarsanız daha kolay olacak.
Ben ilk önce attım.
Sina'ya da beş puan verdim.
Olmadı Efe, gel al. Bekle Sina, bekle Sina. Şimdi Sina at bakalım. Olmadı Sina, gel al.
Ya ay geliyordu ya şu Şubat'a.
Efe sırası. Olmadı Efe, gel al.
Şubat'a geliyordu az kalsın. Şimdi ben atıyorum.
Hadi, hadi.
Ya! Oo!
Evet, evet. Sina'cığım sen bekle.
Geldi.
Efe oku bakalım ne yazıyor orada. Kameraya göster lütfen.
Şubat.
Sina bekle.
Anne altı, dokuz puan.
dokuz puan verdi.
Ben ya Şubat
Sina'cığım bekle, bekle. Burada bekle, burada bekle. Evet.
dokuz puan.
Tamam, onu kaldırmıyorsun. Şubat'ı göster.
Şubat. Şubat.
Şimdi sen burada bekle. Sina burada bekle. Efe dokuz puan daha aldı.
Efe.
Hemen küçük bir toplama işlemi yapıyoruz.
On puan.
Efe'cim. Sina'cığım bir dakika. Efe.
Efe on puan.
Sina'cığım bir dakika. Efe gel bakalım. Seninle küçük bir toplama işlemi yapıyoruz. Sina. beş artı dokuz daha kaç yapar?
Beş.
beş aklımda diyorsun.
Beş. Hayır, o dokuz aklımda.
Tamam, üzerine beş say.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
on dört. Bravo Efe. Çok güzel.
Anne bana on çıktı.
on mu çıktı sana? Peki ne geldi sana?
Ee, e, nerede?
Nerede?
Ha? Oo, geldi.
Ha? Ha? Ne geldi?
Şey geldi.
Bir, Efe bir dakika.
Aralık.
Efe bir dakika.
Ağustos.
Gösterir misin?
on puan. altı puan geldi bana.
Ağustos.
Ağustos.
Ağustos on puan verdi.
Aralık.
Efe.
on beş.
Efe bekle. Bekle.
on beş.
Şimdi on ile beşi toplayınca on nasıl yapıyoruz peki?
Evet. bir ve beş.
Hayır. on ile beşi topla bakalım. Nasıl topluyorsun? on aklımda.
on on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Aferin sana. Şimdi evet Ağustos, sana hangisi geldi Efe?
Şimdi Aralık. Aralık geldi, bir de altı yazdı. Altı, altı.
Tamam, o zaman Efe hemen küçük bir toplama işlemi sana yapıyoruz. on dört altı altı kaç yapıyor? on dört artı altı. on dört aklımda diyorsun, üzerine altı sayıyorsun.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
yirmi. Bravo Efe. Şimdi sıra Efe yerine. Şimdi hepimiz o kağıdı alabilir miyim? Sina'cığım git halkanı al.
Ben de sıra.
Bekle Efe bekle.
Tamam.
Şimdi sıra Sina'da. Yavaş yavaş tek tek yapıyoruz. Unutmayın.
İyi de atlıyorsun yazdım.
İş iş. Olmadı Sina'cığım, yerinde kal. Olmadı Efe'cim, yerinde kal Sina'da. Olmadı Sina'cığım, yerinde kal.
Ya hadi ya.
Bekle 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 bekle. Efe yerine geçsin, bekle. Şimdi Sina fırlat.
İnşallah olur.
Olmadı Sina.
Evet Efe. Bekle.
Geldi.
Bekliyorsun Sina. Bekliyorsun Sina. Sina'cığım bekle hayatım. Bekle. Evet.
Açıyorum. Nisan.
Göster kameraya.
Nisan. yedi puan.
Nisan yedi puan verdi Efe'ye.
yirmi yedi.
Evet Efe, hemen yirmi ile yediyi topla bakalım. yirmi aklımda.
yirmi.
Ha Efe yedi puan değil bu. Bu bir. yedinin böyle bir çizgisi var. Unutma. yedi bu. O bir. Tamam. yirmi ile biri topluyorsun. yirmi aklımda deyip üzerine bir sayıyorsun. Kaç ediyor bakalım.
yirmi bir. yirmi bir.
Tamam hadi yerine geç bakalım. Şimdi Sina atıyor.
O kadar uğraştım ya.
Şimdi Sina atıyor. Bekle Efe'cim. Şimdi Sina'cığım sen at. Evet. Olmadı.
Çekilin.
Al.
Atacağım da Sina.
Dur. Efe git al.
Elimi kaydırdınız ya.
Dur bekle Sina. Bekle. Git al onu. Bekle. Beklemediğin için bir daha atacaksın. Evet. Şimdi bir daha atsın. Bir daha atsın. Beklemedi seni. Sina. Olmadı Efe. Sina'cığım. Oha. Biraz yukarıdan at bakayım. Olmadı Efe.
Ya.
Evet. Sina. At al al halkanı al. Evet zorlaşıyor işler. Evet.
Geçti ya.
Hadi at. Sina at. Evet. Aa, azıcık kalmıştı. Çok az kalmıştı.
Oo, bana geldi.
Ama on bulundu. Çıktı on. Evet. Efe bekleyecek. Efe senin sıran değil. Sina at bakalım. Hmm, al. Efe bekle. Sina gel yerine. Çocuklar şurada var, şurada var, şurada var, şurada var, şurada var, şurada var. Odaklanın ve atın. Odaklanın ve fırlatın.
İşte
Şimdi Sina, Efe'de sıra. Efe'de sıra. Olmadı. Üstüne gelseydi tamam kabul edecektim. Gel.
Mart.
Evet.
Hadi.
Evet. Evet. Ay. Aa! Ha gayret, ha gayret. Evet. Aa.
Ay ya geçmişti iki tanesi.
Bekle, bekle Sina. Gel hadi Efe'cim. Evet. Sina, fırlat. Hmm, dur. Sina'cığım gidip halkanı alır mısın? <laughs> Öyle yok. Evet. Odaklan, odaklan. Hangilerinin üzerinde isimler yazıyorsa, ay isimleri yazıyorsa.
Ya kafanın üstüne
Tamam. Tamam. İkinizinkisi de oldu. Onu da kabul edeceğim.
Bir de onunki altına girdi.
Şimdi. Tamam. Evet. O ne Sina? O ne? Bekle Efe.
Üç.
Hayır, hayır. Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Üç.
Hayır, kağıtta ne yazıyor? Yüzdeki.
K. K. Sım.
Göster.
Kasım.
Kasım sana kaç puan verdi?
Üç. On beş aklımda.
Tamam Sina. on beşte üçü toplamanı istiyorum.
Dur.
on beş.
On beş aklımda.
üç ekle üstüne.
On sekiz. Ya bir şey. Bana sekiz çıktı.
Evet. Peki yazı ne yazıyor? Hangi ayın adı var orada?
Mart.
Mart. Mart sana kaç puan verdi?
Yirmi. Bana sekiz.
Tamam. O zaman Efe'cim sen yirmi bir ile sekizi toplar mısın?
Ay.
yirmi birin üzerine sekiz ekleyeceksin. yirmi bir aklında.
Yirmi dokuz. Yirmi dokuz. Yirmi dokuz.
Hayır, yirmi bir aklında sayıyorsun. yirmi iki,
İki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi
yirmi,
üç, yirmi, yirmi dokuz yani.
yirmi dokuz. yirmi dokuz ediyor değil mi? Evet, harikasınız. Evet, yine halkalarınızı alın, yerlerinize geçin. bir, iki, üç, dört tane kaldı. Son dört. Olmadı, olmadı. Hadi bakalım. Tamam, evet, hareket etti. Evet. Olmadı.
İyi de burada şeyler var ya.
Olmadı. E, olacak onlar o kadarcık. Hadi. <laughs> Hadi. Aa! Evet. Hadi Sina. Hadi Sina. Os.
Olacak mı?
Çok, evet olacaktı. İkinizinkisi de olacaktı.
Neyse en uzağa gitti ayağımızda.
Evet, harikasınız. Evet. Herkes yerine. İki. <laughs> Hadi odaklanın, odaklanın. Dört tane yer kaldı. Hadi odaklanın.
Evet.
Sina fırla.
Ya.
Efe, Efe al.
Dokuza geldi ama açılmış.
Gel.
Dokuza gelmişti, açılmıştı.
Tamam, Sina fırlat. Efe bekle. Bekle bakalım. <laughs> Evet. Oo!
Kafasına girdi.
Hayır, olmadı.
Aa!
Olmadı.
Yediye geldi ha.
Ama olmadı, o çıkmıştı. Evet, yazılı olan yerlere atın. Bak çok ileride bir var, şey var. Olmadı Efe. Bekle Efe, Sina da atsın. Evet. Önünüzde var iki tane. Atmaya çalışın. Yani siz bilirsiniz. Evet, kabul ediyorum.
Altına geldi ama.
Altına girenleri artık kabul ediyorum.
Haziran.
Haziran, Sina önce hangisi ne çıktı okur musun? Okuyup kameraya gösterir misin?
Haziran. Haziran.
Haziran sana kaç puan verdi?
Dört.
Peki on sekize dört ekle bakalım Sina.
Hala bir geçemedi ama. On dokuz.
Tamam. on sekiz aklımda.
On dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Harikasın. yirmi iki. Bravo. Haziran'ı alabilir miyim? Geriye kaldı üç tane. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet Efe. Ay pardon Efe'cim.
Ya geçmişti.
Beklemen lazım. Bakın çocuklar, yazılı olan yerleri, yazılı olan yerleri gösteriyorum size.
Bu sonuca değdi.
Yazılı olan yerleri gösteriyorum.
Bir.
Burada var.
Geldi! Geldi!
Tamam.
Buna geldi.
Okey, tamam, kabul ediyoruz. Sina bekle orada. Efe oku bakalım orayı.
Mayıs. Mayıs yedi puan verdi.
Göster. Mayıs yedi puan mı verdi sana?
Yani bakın burasında şey çizgi var.
Evet, o yedi. Aferin. yirmi dokuza yedi ekle şimdi bakalım.
Mart. Yani Mayıs.
otuz dokuz.
Mayıs. Mayıs.
Evet, şimdi yirmi dokuza, yirmi dokuzun üzerine yedi eklemeni istiyorum. yirmi dokuz aklımda diyeceksin Efe.
otuz dokuz. otuz dokuz. otuz dokuz.
Hayır, yirmi dokuz aklımda diyeceksin. Üzerine yedi sayacaksın. yirmi dokuz.
yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı.
otuz altı. Bravo Efe.
otuz dokuz.
Devam ediyoruz.
E, a, vurma Sina.
Geriye iki tane. Geriye iki, iki tane kaldı. Evet. Hadi bakalım.
Ya.
Dur Efe alsın gelsin, ondan sonra birbirinize çarpıyor çünkü halkalar. Evet, Sina fırlat.
Ben sırtıma atalım.
Eylül ve Ocak. Hadi bakalım hangisine gelecek? Evet Sina git al gel. Bekle Efe. Bekle hayatım. Evet gel bakalım. Fırlat Efe. Git al gel. Bekle Sina. Bekle Sina. Evet.
İnşallah olur, inşallah olur.
Fırlat. Hayır Efe sende sıra değil.
Ha.
Sina'da sıra. Evet Sina'cığım fırlat. Evet, al.
Ya tam şuraya değmişti ya.
Sina bekle. Efe gelsin. Efe gelsin. Sina al. Bekle. Gel. Gel hayatım. Evet. Aa evet.
Aa, geldi geldi.
Oku onu oku. Oku onu.
Ocak.
Kameraya gösterir misin?
Üç geldi. Ocakta.
Bekle. Bekle.
Ocak. Üç geldi.
Tamam. Ocak sana üç puan verdi.
Evet, benim benim benim.
Peki söyle bakalım otuz altının üstüne üç koyunca kaç ediyor Efe? otuz altı.
Otuz altı mı? Otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
kırk yapmıyor.
Ha, otuz dokuz.
Kaç? otuz altı, otuz yedi, sekiz, otuz dokuz.
Altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz.
Bravo. otuz dokuz.
Anne, peki benim ayakkabım nerede?
İşte, ah sen, tamam sen attın mı buna? Şey, Efe yerine geç.
Ya elimle koydum.
Olmaz. Alman lazım onu. Fırlatacaksınız. Hadi bakalım. Şimdi Sina'da sıra. At bakalım Sina. Al Sina'cığım. Al Sina'cığım.
Ya ama kenardan geçti Sinan.
Birazcık daha dikkat etmen gerekiyor galiba. Dur yavaş yavaş.
Ya biz şu sarıyı bile vuramadık ya.
Sina'da. Evet ya. Sina'da sıra Efe. Sina'da sıra Efe. Evet. Aa, tam az kalsın gelmişti. Son bir.
Ya Ne geldi ya?
Gel. Si buradan at, bak buradan at, buradan odaklan at. Bak buradan odaklan at. Bak tam önünde. Tam önünde ayarla. İstersen yerden sürükleyerek at. Belki oraya kadar gidebilir. Hmm, biraz daha fırlatman gerek. Tamam gel şimdi Efe deneyecek. Evet Efe odaklan. Aa, dur.
Aa, sekize geldi ya.
Dur yavaş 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 yavaş. Evet. Aa. İkini, şimdi yine Sina deniyor Efe'cim. Bekle. Biraz yukarıdan, biraz yukarıdan, biraz yukarıdan. Şöyle.
Nerede?
Bak orada ama orada.
Dur dur.
Hı. Aa, çok az kalmıştı. Evet. Sina gelsin, Efe sen öyle dene. Evet.
Geldi!
Evet.
Sana da vurdum.
Oku, oku. Oku.
Eylül.
Göster.
İki çıktı ya Eylül'den de.
Eylül sana iki mi verdi?
Evet. kırk bir.
Tamam, o zaman
kırk bir.
göster diyoruz.
kırk bir.
Oku, oku.
Şey, e, Eylül.
Eylül. O, iki verdi Eylül sana.
Eylül.
Söyle bakalım otuz dört, otuz dokuz artı iki kaç yapıyor? otuz dokuzun üzeri.
kırk bir. kırk bir.
<laughs> Tamam, dayanamadınız. İkiniz birlikte söylediniz. Harikasınız. Ve böylece oyunumuz bitmiş bulunuyor.
Aa, kim kazandı?
Gel bakalım. Puan tablomuza bakıyoruz. Efe kırk bir puanla bitirdi. Sina yirmi iki puanla bitirdi. Bu durumda Efe'ye bir sürprizimiz var. Tabii ki Sina'ya da bir sürprizimiz var. Çünkü bu oyunu birlikte oynadığımız için çok eğlendik. Hatta evet sen kazandın.
Aa, ben kazandım.
Bana bile bir sürpriz var. Üçümüze birden bir sürpriz var. Tamam mı?
Hemen gidelim.
Dur, hemen gitmeyin.
Hemen.
Hemen gitmeyin. Sina'cığım gel gel geri gel.
Ne acaba, ne acaba?
Ah, ne yaparsın? Çocuk işte bunlar. Sürprizi duyunca hemen gidiverdiler. Bir sonraki videoda daha farklı bir oyunla tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bizi beğenmeyi unutmayın.
Nerede, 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 nerede? Kaçamadım. Nerede?